Nereye oturacağım başkanım? Vay vay vay. Ağam. Ağam gözlüğünü çıkarma. Gözlüğünü çıkarma, çıkarma. Yemeğe söyleyeceğiz ha.
Hoş geldiniz.
Bak bak bak.
Nasılsınız?
Babacığım ne alacaksın?
Pilav üstü yaptırayım mı? Ha, sos olsun mu?
Sesin çıkmıyor biraz söyle. Ne istiyorsun? Ha?
Üstü yaptırıyorum. Az sos yaptırıyorum, güzel bir şey yaptırıyorum, olur mu? Tamam. İçecek ne için yanına?
Ne içeceksin? Yanında ne içeceksin?
Zero.
Fanta mı?
Fanta mı?
Fanta sana gaz yapar, gaz.
Ayran, şalgam, su.
Ne demek sana? Ne?
Ayran.
Ayran.
Ama yanında yoğurt var.
Ha, yoğurt varsa ayran vermeyin o zaman.
Tamam, sana bir tane şalgam acısız göndereyim. Olur mu? Tamam hadi.
Geliyor geliyor, yemek geliyor. Ne oldu? Et mi yiyeceksin? Et mi yiyeceksin?
Mis.
Ha? Baba bir şey söyleyeceğim. Bir bakar mısın? Ben bunu sana peşin söyleyeyim. Bende para yok. Yemeği yer yemez parayı ondan alacaksın.
Para mı alıyoruz?
Ne demek kes lan? Söylediğim porsiyonların parasını kim abi?
Para tabii tamam. Ya para ne? Sen para hani?
Hani para?
Ya para bana nişanı la o zengin ha.
Yok para ah.
Ha.
Aha elinden aldılar.
خلاص لو çıkarsa la terina ki ha. Ben lazım bulaşık bu şu ha. Tamam.
Abi parası yoksa bulaşık yıkarsın.
Bulaşık. Bu abi şu bulaşık.
Lan sen para verdin adama. Nasıl oldu da verdin?
Tamam. Hadi bakayım. Bu yetmiyor ki bu olmaz. Ben bulaşık yiyeceğim. Bunu
Kim ben? Ayıp senin bu yaptığın, ayıp. Vallahi bak parasını vereceksin ha, sana söyleyeyim. Tamam mı? Parasını vereceksin. Baba parasını bu verecek. Bende para yok. Ne demek? Yok bende para. Bulaşık çok mu? Bulaşık çok mu? Ha, bulaşık çoksa sen yapacaksın. Hayatta olmaz. Kabul etmiyorum. Parasını vereceksin. Yemeğimizi yiyeceğiz. Tamam mı? Ver. Ne demek sana ne? Söyle adama söyle. Bana söyleme. Tamam. Olamaz. Vay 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 vay. Ne oldu?
Vay vay of of.
Şuradan bir parça ver de ben kedilere vereceğim şuradan. Şunu. Şunu kedilere vereceğim, kedilere. Lan kedilere vereceğim, kedilere. Şunu götüreyim kedilere vereyim. Vereyim mi? He? Aa verdim verdim. Şunu vereyim bari bir parça. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Bak kibar bak keri bir keri bir bırak çava dizani.
Bak bak bak. Çatal kaşık kullanıyor artık.
Kameraya da bak arkada kameraya da bak.
Bak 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 ya, adam beyefendi oldu ya.
Aynen aynen. Ha. Aferin sana. Aferin aferin.
Vay. Oradan biraz bırak, kedilere de verelim, tamam mı? Kedilere vermeyelim mi? O zaman ben şeyi de Orhan'ı da çağıracağım. Orhan'ı da çağırayım, ona da yemek söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Ona da yemek söyleyeceğim. Söylemeyeyim mi? He? Ben de yiyorum ama ha. Baba. Şunu alayım. Ya bir parasını kim ödeyecek bunların? Kim ödeyecek? Ben niye ödeyeyim ya? Sen ödeyeceksin. Hayır, sen ödeyeceksin. Parasını sen ödeyeceksin ha. Vedo. Bana bak. Yavaş yavaş yavaş, boğazında kalacak, yavaş. Boğazında kalacak, yavaş ol. Artık her şey böyle düzgünce yemeye başladı. Evet. Eğitim alıyor artık Vedo. Yemek yeme eğitimi alıyor arkadaşlar. Aferin. Artık elle yeme yok. Bitti. Ama sen yine dayanamayıp bunu elle yiyebilirsin. Bak şunu elinle yiyebilirsin. Elinle ye, elinle. Bak benim tabağıma dokunma ha. Benim tabağımı da yiyecek misin? Bu tabağı da yiyecek misin? Ha?
Limon mu yiyorsun yine? Hiçbir şey bırakma, tamam? Masada hiçbir şey bırakma. Biberleri de ye, tamam baba? He? Tabağı mı yiyeyim? Tabağı mı yiyeyim ben? Ne yiyeyim? Ekmek de yok. Yasak ekmek. Ekmek yasak.
Babacığım.
Ne yiyeyim? Tabağı mı yiyeyim?
Evet.
He? Çok ayıp. Senin bu yaptığın çok ayıp. Vallahi parasını sen vereceğim bu sefer. Ben vermeyeceğim.
Babacığım hayır.
Ne demek ayıp?
Çayımız yok maalesef.
Yok.
Kahve mi?
Kahve mi? Kahve yok maalesef.
Kahve var de. Varsa yani parasını verirse yaptır.
Abi estağfurullah yok. Bu şubede kahvemiz yok.
Yok.
Tamam de parasını verirsen yaptırayım de.
<laughs> Parasını verirsen yaptırayım.
Ya çayın parasını alıyorsun nasıl sıra?
Bir de beleş.
Kime beleş?
Beleş ya.
Ah ah.
Ne oldu?
Ne oldu? Kız
Kız bende de yok.
Tamam. Bunda var kız. Benim yok.
Vedo baba kız çalışıyor. Kız çalışıyor mu? Güzel.
Kardeş bulaşık varsa bulaşıkları götürsün yıkasın. Tamam o bırak o limonları götürme, limonları yesin.
Sesa.
Götürme limonları. Limonları götürme.
Hadi kalk gidiyoruz, bak gidiyoruz.
Baba limonları bırak. Baba limonları bırak. Limonları bırak. Yürü bulaşıkhaneye yürü. Bulaşıkları yıkayıp geleceksin.
Yani
Bulaşıkları yıkayıp geleceksin.
sen.
Bulaşıkları sen yıkacaksın. Tuzu da mı yiyeceksin? Tuzu da mı yiyeceksin? Islak mendille gözlüğünü mü siliyorsun?
Evet.
He? Sen patron musun?
Evet.
Hani göstersen belgeni göster. Tapunu göster, tapunu. Silme onunla. Islak mendille silme. Kalkalım mı hesap ödemeye? Hesap ödemeye kalkalım mı?
Evet. Babacığım.
Ha.
Sen şöyle.
Ben şoför mü? Ben şoför, sen patron.
Evet.
Şoför ne yapar? Şoför ne yapar? Kapıyı açar. Buyurun patron. Ha. O zaman buyurun. Buyurun patronum. Buyur patron bey.
Evet. Senin sakın.
Hadi. Bak hesap burada ödeniyor. Bak bak hesap burada ödeniyor bak.
Evet.
Baba masa 14 hesabı alabilir miyiz?
Tata.
Ne kadar? Çıkar 100 lira ver. Hayır ben gidiyorum abi, bunu bulaşık yıkattırın o zaman. Ne yapıyorsun? Parayı ver gidelim hadi. Para orada.
Kalk kalk.
Kart mı?
Evet evet. Yok yok.
Geç parayı öde biz gidelim hadi.
Kalk. Yok.
Bak adam bize bakıyor bak.
Ne ne yapacağım?
Abi şey ya, yaşlandık bunlar beyazladı iyice. Kolay gelsin.
O para geçmiyor ama o kartta para geçmiyor. Sen para ver cebinden.
Ne? Ne
Hadi. Para çıkarsana adama, para ver burada. Yürü git bulaşıkları yıka o zaman.
Sesler. Ne ya?
Ellerinize sağlık da, ellerinize sağlık da.
Ama sana çok
Hayırlı işler abi. Şş. Ne kadar ödedin? Ne kadar ödedin? Ne kadar ödedin?
Ben
Ne kadar ödedin para?
bedava.
Bedava, aferin. Oha o ne?
Ha! Vay vay vay.
Adam bankada gördü. Bırak hadi gidelim.
Fırına gel fırına.
Hadi arkadaşlar kapatıyoruz yayını.
Fırına gel.
Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerinizi açın. Yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize saygılar.
Fırına gel sana veririm.